Trabzon'da uzman kabakçıdayız. Burası sadece ve sadece cumartesi günleri doğal Trabzon dönerini takıyor. Dönerini geldik gördük, kokusu muazzam derecede iyi. Ustam, sadece niye cumartesi günleri döner takılıyor?
Bu eski Trabzon döneri yaklaşık son 30 yıldır her zaman cumartesi günleri yapıyoruz. Bütün müşterilerimiz alışmıştır zaten. Her cumartesi mutlaka gelirler bize. Vallahi gelenek yani, o yüzden 30 yıldır süren bir gelenek. O yüzden sadece cumartesi günleri yapıyoruz. Trabzon'un her bölgesinden gelenlerimiz var. Ekstra olarak Türkiye'nin her bölgesinden, İstanbul'dan, Ankara'dan, Bursa'dan, yani hemen hemen her ilden gelen müşterilerimiz var. Daimi müşterilerimiz de var mesela. Onlar da bayağı uzaklardan geliyorlar. Sağ olsunlar, bizi severler, sayarlar, dönerimizi de severler. Biz de onları severiz. Hepsiyle bir aile gibi olduk zaten. Uzman Kabakçı'da buluşma yerimiz oldu yani.
Dönerin yanında hem mezelerinizi söyleyebiliyorsunuz hem de döner sonrasında çok güzel görünen kabak tatlısı ve ekmek kadayıfından yiyebiliyorsunuz. Yanında ise doğal ayran ve doğal orman meyveleri şerbeti var.
Bağımsız Objektif'in katkılarıyla hazırlanan içeriğimizi izlediniz.